Leyla mı, yoksa Necla mı? Haydi bakalım. Hangisi üniversite kazandığı için aile İstanbul'a taşındı? Hangisi yaşça daha büyüktür? Oğuz ile ilk tanışan kimdir? Oğuz ile evlenen kimdi? Hangisi iki evlilik yapmıştır? Ünlü pembe manto kime aittir? Hangisi finalde Trabzon'a dönmemiştir? Tekin ailesinin çöküşünde en çok hatası bulunan kimdi? Leyla mı yoksa Necla mı? Yorumlarda konuşalım.